Sağ ol Feriha.
Cansu ne oldu buralara böyle?
O kadın. O adi kadın Ünal Sarrafoğlu'yla karıştırıyor. Evden attım ama yetmiyor. Her yerden atmak istiyorum.
Sakin ol biraz, kendine zarar veriyorsun.
Emir'e söyledim. Hiç ilgilenmedi. Şaşırmadı bile. Onunla birlikte mi döndünüz?
Hayır.
Hayır. Öyle bir hayır dedin ki sanki siz ayrılmışsınız gibi. Ya, babanın kriz geçirmesi, Ünal Bey'in dava açması. Yoksa birlikte kaçınca işin büyüsü mü kaçtı? Ya yanlış anlama, saldırmak için söylemiyorum gerçekten. Eski günlerdeki gibi bana yardım ediyorsun. Evimi topluyorsun. Yani sanki aramızda onca şey geçmemiş gibi. Her şey aynıymış gibi.
Hiçbir şey eskisi gibi değil. Ben sana hiçbir şey yapmadım, sen bana yaptın. Neyse. Dikkat et kendine.